Merhaba değerli dostlar. Muhalif blokta hukuksuzluğa karşı, yolsuzluk ve hırsızlığa karşı yürütülen e, yargı süreçleri uzun süredir bir siyasi yasak parantezine hapsedilmeye çalışılıyor. Bunu en son Beşiktaş'taki yolsuzluk operasyonundan sonra e, operasyonun İstanbul'a uzanma ihtimali konuşulunca kendini ortaya atan Ekrem İmamoğlu'nun ağzından da duyduk. Çok net bir şekilde ifade etti. Bakın ne diyor, onu önce bir dinleyelim.
İşte siyasi yasak davam orada. İstinaf Mahkemesi'nde.
Evet, e, İmamoğlu siyasi yasak davasının İstinaf Mahkemesi'nde olduğunu söylüyor ve onayın onu diyor. Yani etrafındakilere dokunmayın demeye getiriyor. Bir kahramanlık çıkarmaya çalışıyor. Oysa e, Ekrem İmamoğlu'nun sözünü ettiği siyasi yasak davası diye bir şey yok. Peki nedir bu? Yani siyasi yasak diye tanımlama, tanımlanan yaptırım ne? E, bu Türk Ceza Kanunu'nun elli üçüncü maddesinde düzenlenen bir yaptırım arkadaşlar. Yani herhangi birimiz e, bir ceza yargılamasının muhatabı olduğumuzda e, ve o dosyanın sanığı olduğumuzda e, böyle bir hükümle, yani hak mahrumiyeti diye tanımlanan hükümle karşı karşıya kalabiliriz. E, Türk Ceza Kanunu'nun elli üçüncü maddesinin birinci fıkrasında kasten işlenen bir suçtan ötürü hapis cezasına çarptırılan, mahkum olunan kişi cezasının tamamının infazına kadar belli haklardan yoksun bırakılır diyor. Çok net yani. E, bu Ekrem İmamoğlu için çıkarılmış ya da Ekrem İmamoğlu'nun yargılanma maddesini içeren bir e, düzenleme falan değil.